Batman Arkham Asylum'un üçüncü bölümünden selamünaleyküm kardeşim, hoş geldiniz. Beşik gittiniz. Şöyle bismillah deyip atlıyorum aşağı. Oğlum demir üstüne oturacaktım lan. Bağırma. Koca Batman demir üstüne oturuyordu kardeşim, olur mu öyle şey ya? Selamünaleyküm baba yiğit, hayırlı nöbetler. Nasıl gidiyor?
So, the nutcases are running wild.
Var mı sıkıntı?
Do you need any help?
Just stay alert, officer. I'll take care of it.
Sen götünü kolla, ben halledeceğim gerisini. Okey. Aç kapıyı. Oğlum Joker bekle, geliyorum lan. Bekle, Celin geliyor. Bu kapı beni çarpacak mı? Aa! Oğlum niye söylemiyorsun lan? Dümbük.
Thank God it's you. Have you caught Joker yet?
Ha buldum.
No, but I'm going to track him down. I need you to stay here. Stop anyone trying to get into the mansion.
Whatever you say, Batman. No one's getting past me.
Bu birazdan ölür bu böyle dediğine göre bu çok yaşamaz. Bak şimdi ben buraya geçemediğime göre ne yapacağım? Gardiyan. Dümbük gardiyan bana bir bana şov yapıyorsun da kimse geçemez bilmem ne. Ben de geçemiyorum abi, ne olacak? Zınk. E o zaman ben buradan gelmiyorum abi. Ben gidiyorum, hadi bay bay, Allah'a emanet olun. Koskocaman Batman. Ne oluyor ya?
What?
Batmobile mi?
Oracle, disable the Batmobile's countermeasure system.
I saw the alert. What's wrong? Where are you?
I'm outside the Arkham Mansion. Harley Quinn probably triggered the alarm. If she's still got Gordon with her, he could get hurt.
Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I sent you the schematics for the entire island. I've marked key locations like your car.
Thanks, Oracle.
Şimdi nerede benim arabam? Arkham kuzey. Oğlum arabanın taksi bitmedi lan. Arabaya dokunmayın bak şimdi var ya. Bekle şimdi koruyacağım ben arabamı, dur. Buraya giremeyeceğiz oraya. Haritayı nereden açıyorduk? Kim lan bu? Blue Green. Selamünaleyküm dayı. Oğlum senin tipin ne lan böyle?
Batman, you got out. What's happening back there? We got directed over here and then the radios died. They keep playing this damn tune over and over.
Joker's in control of the island. He's responsible for sending you over here.
How did he get out? I mean, you're here and...
An Arkham guard named Frank Boles betrayed you all. He broke out Joker, who killed him when he was no longer needed.
<laughs> Some loyalty. Do you need any help?
No, you and your men are safer here. I'll find you if I need anything.
Bana yardım edebilir misin ki? Şimdi ben şuraya bir çıkarsam. Haritayı bir aç ya. Tamam şöyle soldan dümdük. Koş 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 koş.
Çekil abim. Ee buradan da geçemeyeceğim. Oğlum bu ne, hiçbir yerden geçilmiyor lan. Şerefsiz Joker her yeri şey yapmış. El atmış her yeri. E başka nereye geçebiliyorum? Hiçbir yere geçemiyorum oğlum. Ne saçma bir şey bu. Şimdi baba yiğitler, bu kapı açılıyor mu? Açılıyor. Ambulans var. Yaralılarımız var. Gardiyan ne haber?
Can't believe it. They killed Jackson.
Ah be.
Stay with your colleague. I'm ending this. Now.
Baba halledecek, sen sakin ol. Ambulansta var mı bir durum? Yok. Ananı! Ne oluyor lan? Lan kaç lan, ne oluyor? Ananı satayım benim. Ne yaptılar oğlum bana?
Lower Gotham.
Ananı satayım. Oğlum beni kahru perişan etti bunlar. Şimdi. Ben bunu direkt tepesine inemiyor muyum? Aşağı in diyorsun da bana. Orası benim mermi yediğim yer. Burası çapşup. Be kahpeler, oradan sıkmaya benzemiyormuş değil mi? Yat aşağı, uyu bakalım oğlum, uyu bakalım. Seni ben döveyim ya. Kahpenin evladı. Gel buraya, kalk kalk kalk. Kalk kalk sen kalk. Kalk çabuk. Ne koydum? Bu dayağı yersin işte öyle. Kafanı duvarlara sürterim senin. Köpek. Canım çok azaldı ya. Var mı daha başka adam içeride? Aç kapıyı, aç aç. Tamam aç aç aç. Aç aç. Allah. Sıkıntılı insanlar var lan burada. Arabam nerede? Bunlar benim arabama mı zarar veriyorlar? Allah Allah. Ya hak. Savulun bire gafiller. Sizin ben ananızı satmaz mı ya? Siz kimin arabasına vuruyorsunuz lan? He? Daha taksidi bitmedi. Taksidi ibneler sizi. Vur şuna. Vur vur. Ananı satayım. Şap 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 şap. Ananı. Yapıştır abi, yapıştır abi. Of, bu çok güzel gitti ya. Gel buraya, gel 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 gel. Oo şöyle boşluğuna boşluğuna. Oğlum arkadan vurmak var mı lan? Şap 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 şap. Çiya çiya. Çekil oradan. Şap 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 şap.
Sözü abinize bırakıyorum oğlum. Oğlum sanat eseri gibi dövdüm lan sizi. Sanat eseri oğlum ya. Oo, Batmobile'im benim. İyi misin yavrum?
There's a supply of explosive gel in the trunk of the Batmobile.
Anasını satayım ya. Patlayıcıyı alalım. Arabamı çizmişler. Kahpeler çizmişler. Ne oluyor lan burada? Ha.
Harley trashed the car. Looks like there was a scuffle. I need to search the area around the Batmobile. There could be a clue as to where she took Gordon.
Kahpe ya. Ne oluyor burada? Ne güzel, hadi aç bunu hadi. Başka bir şey var mı geliştirme? Başka da bir şey yok gibi. Tamam, okey. Şimdi arayalım tarayalım kardeşim.
I need to isolate a trail in the crime scene around the Batmobile that'll lead me to Gordon.
Tamam da oğlum.
I don't know about you, but I'm having a great time. You guys just make it look too easy, like you're not even trying.
Oğlum Joker bir sus ya. Sen çok kafa ütüledin ha.
Which is not what I pay you to do.
Şimdi kanıt.
Find everyone. Now!
Ne kanadı oğlum? Aha buldum lan.
Strange. This is Gordon's pipe. Barbara gave it to him. There's no way he'd leave it.
Değil mi? Değil mi?
Wild Country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smarter than he looks.
Epilepsi oldum. Çek şu.
Left me a trail to follow.
Bu ne bu ışık ya?
Oracle, I found a pipe. It has your father's initials carved on it.
It was a birthday gift I gave him last year. There's no way he'd leave it.
Exactly. He's left me a trail to follow. He's alive, Barbara.
Barbara. Barbara. Bu ne? Bunu da tara. Tara bunu tara. Ne bu ne? Ananı.
Good evening, ladies and gentlemen.
The security doors are locked. I'm going to have to find another way around to get back on Gordon's trail.
Aha. Patlat burayı.
The wall ahead is weak enough for my explosive gel to blow through and open up a new path.
Oğlum bu böyle bir şey mi? Böyle bir şey değil lan.
Can't have it making its way back to the mainland.
Ha duvara yapacağız onu. Bekle. Şunu kapat abim. Heh, okey okey okey. Ya o dur lan dur lan dur lan. Onu onu satayım. Üçü birden patladı hem de. Kapıyı aç. Ne oluyor burada?
Here. Remember, I'm watching all of you.
Joker geliyorum oğlum, sen bekle.
Wherever you are, even you.
Şimdi orayla işimiz yok.
Yes, you.
Şimdi ne var lan orada? Allah. Buraya ben çıkabilecek miyim? Halat malat atamıyor muyum bir yere? Atamıyorum ki. Tamam in aşağıya. Tamam bu burada. İzler devam ediyor. Aç kapıyı yavrum. Oo, oo.
Paging Doctor Howard, Doctor Find Doctor Howard.
Ne koydum. Yat aşağı lan. Oğlum yanımda adam öldü. Haşat oldu sen hala. Ne mal bir adamsın ya. İyi uykular kardeşim. Aç kapıyı. Hadi bakalım. Ziyaretçi odası. Kamera niye böyle? Ne göreceğim ben acaba şu an ya? Sıkıntılı şeyler mi göreceğim? Ananı satayım.
Come in.
Joker.
Sit down. Take off your mask. So, Bats, I was thinking, you really could use a friend in here. Someone to talk to, share secrets with. Shall we start with the big one?
Başlayalım güzelim.
Who is that behind the mask? Why do you feel the need to go out into the world and fight people like me? Do you really think you can win? We'll see. <laughs>
Nasıl bir adamsın ya? Bu mistik bir yer lan bura. E ne oldu şimdi? Geri mi çıkıyorum ben buradan? Tara burayı, tarayamıyor muyum? Outlast sahnesi gibi anasını sattığımın yeri ya. Tamam burada başka gidecek bir yer yok. Buraya izlemeye gelmişiz bile bu. Biz bu hayatı izlemeye gelmişiz lan oğlum. Yürü lan. Ne oluyor? Bir çatışma var orada. Ne oluyor ya? Aha. Ne oluyor lan? Koş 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 koş. Batman koş oğlum koş. Ya hak diye şöyle mekana bir girerim. Sizin ananızı bir satarım tamam mı? Tek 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 tek. Sizi imha ederim oğlum, imha imha. Çekil be lavuk oradan.
Şap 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 şap. Çia çia. At at kafaya at kafaya at. Kel seni. Kel çoş. Batman'e koş oğlum. Sakın sakın o levyeyi ben sana ne yaparım biliyor musun? Arkada. Çabuk oğlum. Buna da bir tane şapalak. Arkada oğlum geldi. Ona da şapalak. Ona da kaçtın yavrum. Oo, bir at aşağı. Bir at aşağı. Oğlum bu adam makine mi? Kalkma lan. Kalkma lan. Yat. Nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun sen? Sen nereye kalkıyorsun?
Anyone seen the big bad bat?
Dümbük.
I warn you, he may look like an idiot and talk like an idiot, but don't let that fool you.
Aç kapıyı lan.
He really is an idiot.
Ya bu çok konuşuyor, benim psikolojimi bozuyor ya. Aha. Ne lan bu? Aa.
Hey, scram, bats! This is my me time.
Where's Gordon?
Wouldn't you like to know?
I'm over here.
Shut up!
Ah, you crazy bitch.
Harley!
Kim o? Gordon mu?
What's he doing here? It's too early!
Ananı.
I'm sorry, Puddin'. Don't be angry with me. Mwah!
Oh, you little minx. I can never...
Ya bunlar oyun oynuyor. Buradan çık ya. Ben buradan geçemiyorum. Şerefsiz görüyor musun nasıl dalga geçiyor? Oğlum gidin lan buradan. Gidin lan buradan. Of ya. Aşağıda bir, bir şey var mı? Öyle işimiz yok abi. Bize dalga geçtiler bildiğin ya. Şimdi şuradan bir çıkalım. İnşallah bir yol bulabiliriz. Bakacağız. Şimdi yukarı falan tırmanmak yok. Ananı satayım. Oradaki duvarı şey yapacağım. Tamam, zaten ben bunu almaya gelmiştim. Bunu aldım.
I don't know about you, but I'm having a great time. You guys just make it look too easy, like you're not even trying.
Sus lan oğlum, sus lan.
Which is not what I pay you to do. Find everyone. Now!
Şimdi şu yan duvara bak- bakmak isterim ben. Sağ tarafta şurada bir şey var mı? Yok. O zaman şuraya şöyle bakmak isterim. Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gelir misin lütfen?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Ananı satayım ya. Sanki o zaman nereye bakacağım ki ben? Aha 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 aha.
Watch wherever you are, even you.
Baba. Buraya baba sprey yap.
Yes, you.
Ananı satayım. Geldi baba geldi. Baba geldi. Şimdi onlar düşünsün. Şimdi Harley Quinn düşünsün. Gel oğlum sen. Neredesin oğlum Harley? Baba geldi.
I want all the doctors rounded up.
Aç şunu ya. Heh, tırman.
Search every inch of the medical building. I mean it. Search every room, every office, and every trash can.
Burası nasıl açılıyor? Oraya şeyden gireceğiz.
If another doctor tries to run and get out of the building, then you won't.
Ee,
I'll just flood the rooms with happy gas and leave you to die.
böyle bir yer niye var ben anlamadım da. Neyse.
Hell, I may do that anyway.
Çok konuşuyorsun be oğlum Joker ya. Devam ki devam ki devam ki. Bak bu yol kesin o şeye gidiyor. Nigma muhabbetini alacağız herhalde. Aynen. Oğlum biliyoruz da oğlum. Tamam şimdi buradan geri dön. Bu sefer diğer yola sapacağız. Orası asıl gideceğim yer. Biliyoruz da oğlum. Koş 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 koş.
Get off of me!
Oo, lavuğun oraya mı geldik?
Okay, okay, I hear you. I'm going.
Kim bu?
Why does he need the doctors? I've got to save them.
Kardeşim bir sonraki bölümde ben bu doktoru kurtaracağım. Anasını satacağım ortalığın. Sen ne yapıyorsun? Beğeniyorsun, abone oluyorsun, yorum yapıyorsun. Sonraki videoda görüşmek üzere.